Senden sonra annemin gözüne uyku girmedi. Biliyorsun. Annem senin ne benden ne de Mehmet'ten ayrı tutmadı hiç. Allah bana bir kız evlat vermedi. Ama İpek ondan daha ötedir der benim için her zaman.
Sağ olsun. Yengem bana annelik yaptı. Üzerimde hakkı çok. Hakkını asla ödeyemem.
Bu yüzden ne yapıyoruz? Bundan sonra ne annemi ne de birbirimizi üzüyoruz. Yoksa hep birlikte üzülürüz. Değil mi amcamın kızı? Seni götürmeye geldim İpek. Bak İpek, biz seninle kardeşiz. Kardeşler arasında böyle ufak tefek kavgalar olur. Ama keşke seni burada bulmasaydım. Beni büyük hayal kırıklığına uğrattın.
Ben de başta buraya gelmek istemedim. Ama mecbur kaldım.
Neyse. Ne oldu, nasıl oldu önemli değil. Önümüze bakalım.
Sen herkesin önünde beni evden kovdun. Ben bir daha o eve dönemem.
Ya? Burada mı kalırsın? Ha? Ömer'le birlikte mi kalırsın? Bir daha Ömer'le görüşürsen, o adamı yanında görürsem, andolsun onu içeri geri tıktırırım. Anladın mı? Hayatının sonuna kadar bir daha gün yüzü göremez.
Bunu yapamazsın.
Öyle mi dersin? Ömer'le ilgili hala belgeler var elimde. Deneyip görmek ister misin?
Hoş geldiniz Halil Bey. İpek Hanım, siz de hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Ahmet, arabayı garaja al. Arka lastik değilmiş, ona da bir bak.
Emredersiniz Halil Bey.
Gitti mi Ozan?
Evet gitti. Afrasından tafrasından yanına yaklaşılmıyor.
İpek, kızım. Döndün nihayet. Oh, Öldüm öldüm dirildim.
Canım yengecim geldim, üzülme artık.
Nasıl üzülmem kızım? Gözüme uyku girmedi. Neredesin, ne yapıyorsun? Hep seni düşündüm.
Hoş geldin İpek. Seni çok merak ettik gerçekten.
Sağ ol Neslihan abla.
Ben size İpek'i mutlaka bulurum demedim mi? Hı? Hem beni hem kendinizi boşu boşuna yiyip bitirdiniz.
Bir arzunuz var mı? Çocuğu annesine götür. Annesi de çok merak etti.
Bahar'cığım sen şimdi annenin yanına git. Ben seni görmeye geleceğim, tamam mı?
İyi misin kızım? Hastalanmışsın.
İyiyim yengecim. Yorgun düştüm biraz. Sen beni düşünüp kendini üzme.
Sağ olsun. Halil abisi bütün şehri tavaf etti İpek'i bulmak için.
Biz İpek'le konuştuk. Bundan sonra birbirimizi üzmeyeceğiz, kırmayacağız. Öyle değil mi amcamın kızı?
Çok korkuttun hepimizi. Dışarıda hırlısı var, hırsızı var. İnsanların bin bir türlüsü var. Herkes bizim gibi iyi değil kızım.
Tabii canım.
Bir doktor çağıralım seni muayene etsin. İçime sinmez böyle.
Gerçekten iyiyim yengecim. Gerek yok.
Ben şimdi İpek'e çok güzel bir tavuk suyuna çorba yaptırırım. Kendine gelir.
Yavrum, yorgunsan odana çık istirahat et istersen. Yemeğini de odanda yiyebilirsin.
Yok yengecim, gerek yok. Ben üstümü değiştireyim, biraz dinleneyim. Sonra aşağı inerim, olur mu? Birlikte yeriz. Müsaadenizle o zaman.
Tamam, ben de sen gelene kadar sofrayı hazırlatırım.
Başımızı öne eğmedin. Bize yakışanı yaptın. Annenin de kalbini kırmadın. Var ol oğlum. İpekçim, en sevdiklerinden yaptırdım. Can olsun, kan olsun. Allah'ıma şükür, hepimiz yeniden aynı sofradayız.
İpekciğim, bak sen seversin diye analı kızlı yaptırdık.
Teşekkür ederim.
Aile içinde bazen hata olur. Mühim olan onu telafi etmektir. Biz birbirimize kenetlenmezsek dışarıdan gelen hafif bir rüzgar bizi dağıtır. O yüzden birbirinizi kollayın. Dost var, düşman var.
Doğru söylüyorsunuz anneciğim. Dost var, düşman var. Değil mi amcamın kızı?
Doğru söylüyorsun Halil abi.
Allah birliğimizi, düzenimizi korusun. Ağzımızın tadı hiç bozulmasın. Yemeğe başlayabiliriz artık.
Zuhal'cim servislere başlayabilirsin.
Canlarım. Nasıl özledim sizi. Sizden başka kimim var ki benim? Tabii ki sizi özleyeceğim. Hepinizin kokusu ayrı ayrı burnumda. Sizi bırakıp gittim diye mi küstünüz siz?
Solmuşlar mı?
Evet yenge, şu ikisinin rengi solmuş. Ama toparlanırlar bir iki güne.
Zuhal'e tembih ettim çiçekleri ihmal etmesin diye. Ama bu güzellerin ilacı sensin. Sadece sulamayla olmuyor ki. Sen sevginle hepsini iyileştirirsin şimdi. Yavrum, sakın bu evin kapısından bir daha dargın çıkma, olur mu? Gözüme uyku girmedi. Yatağım diken oldu bana.
Özür dilerim yengeciğim. Seni üzmek en son isteyeceğim şey.
Bilirim, bilmez miyim? Yüreğini bilirim ben senin. Sen kendini üzersin de başka kimseyi üzmezsin. Sen benim için bambaşkasın İpek'im. Sen hem kızımsın hem emanetimsin.
Sen de benim için öylesin yengeciğim. Bana bir gün olsun annemin yokluğunu aratmadın. Kol kanat gerdin bana.
İpek, neredeydin? Nereye gittin kızım?
Ömer'in yanındaydım yenge.
Nasıl yani?
Hastaneden çıktıktan sonra Ömer'le karşılaştım.
Tesadüf mü? Sen mi haber verdin?
Tabii ki hayır yenge. Bir şekilde evden kovulduğumu öğrenmiş.
Nereden öğrenmiş olabilir?
Bilmiyorum, hiç bilmiyorum.
İpekciğim, bu adamın ailemiz için neler yaptığını biliyorsun. Uzak dur Ömer'den.